Ve hepinize merhaba arkadaşlar, ben SooFear, bu da SooFear kanalı. Bugün sizlerle birlikte Tower Battles'a devam ediyoruz. Hadi başlayalım. Yanımızda kim var? Bu kim lan? Kimsin lan sen? Kimsin lan? Kimsin? Söyle kendini söyle. Söyle lan, tanıt kendini. Abi iki de beni duymuyor, o yüzden tanıtmayacak. Çünkü ben yalnızım. Evet, yalnızım. Yalnızım ama oyunda 200 tane arkadaşım var yani, ben anlamıyorum. <laughs> Nasıl bir yalnızlık bu? <coughs> Okuldan geldim, hastayım, bu videoyu çekiyorum. Böyle ismi olur, hasta hasta videomu çekiyorum. Neyse, önceki videoyu beğenmişsiniz. Öncekinde bu videoyu kesememiştik. Çünkü diğer adam oyundan sıkmıştı. Bu oyundan sıkmazsa keseriz. Gibi. Gibi gibi. Keseriz ya. Keseriz. Keseriz. Ya bir şey yok. Ya bir şey yok. Ya bir şey yok. Bunu da kesmemiz daha kolay çünkü adamın seti var. Yani set koyuyor. Bu şey. Baksana ne kadar rahatız. Öncekinde bu kadar rahat değildik. Yok, öncekinde daha rahattık çünkü daha fazla komandamız vardı ve hepsi max'tı. Olsun, bunda da rahat olsa siz beni dinleyin. Dinleyin siz beni. Bak adam set koyuyor da benim niye komutan koysam yere sen set koyuyorsun lan? Neyse. Bir şey yok. Ya bir şey yok. <coughs> Sesi bas sıkmasın da. Bir de ben şu videoyu yükleyebileyim de. Başka bir şey istemiyorum. Evet beyler, hadi bakalım böyle. Böyle saldırın böyle. Böyle, sen ne düşünüyorsun lan? Hayırdır lan? Oğlum hayırdır lan? İsmi neymiş? Neden Yalan YT? Evet. YouTuber değilmiş bu arada. Bana da söyledi. YouTuber değilmiş. Bu bizim setlere etki ediyor mu? Etmiyor. Niye etmiyor lan? He, sen vatan hainisin vatan. Bu vatan haini. Vatan haini, vatan haini. Ha, vatan haini. Siz bana güvenin. Onlar biliyor, ben biliyorum ama vatan haini. Vatan hainiymiş o. Öyle dendi bana. Vatan haini, vatan haini. Adam düzgün tarayın da Void'e gerek ya. Bu arada 10 ve sonra Void. Yani 40'ta geliyor Void. Void'i kesebilirsek çok güzel olsak, biz bildiğiniz gibi Void'i her zaman kesmişizdir. Her zaman biz keseriz Void'i. Her zaman biz Void'i keseriz yani. Değil mi? Değil mi yani, biz her zaman Void'i kesmişizdir yani. İlk videoyu izleyenler anlar. Diğer videolar falan da.
Yani biz her zaman Void'i kesmişizdir. Ne zaman kesmedik? Ne zaman kesmedik? Bana yalanlar söylemeyin. Ne zaman kesmedik? He? He, ben ne zaman sözümde durmadım? He? He, ne aslında? Facer desin mi? Sade bir tane koyabilirsin. Sadece bir tane. Bakalım nerede benim gönlümün efendisi? Geliyor. Geliyor gönlümün efendisi. Bak hayır, bunlar dövmesin. Bunlar dövmesin. Onu kim kessek? Onu kim kessek? Hayır, hayır. Her şey bitti. Her şey bitti. Yok yok, hayır hayır hayır. Hadi tamam. Tamam, sorun yok, tamam. Tamam. Veya koymasam birsin. Hadi lan. Heh. 14.095. Şu harika bir isim. Neyse. Ver bakalım. Heh. Euro atar bas. Şimdi ne yapsam, ne yapsam, bunları maksamaya devam edeyim. Maksamaya meka yapmaya devam edeyim. Şimdi benim size açıklamam gereken <coughs> bir şey var. Neden ben uzun zamandır Tower Battle çekmiyordum? Çünkü yani yapılacak bir şey yok ki oyunda. Oyunda biz neler yaptık hemen anlatıyorum. <coughs> İki tane <coughs> Survivor videosu çektik. Taktik videosu çektik. Bu arada taktik çok güzel bir taktikti. Ben 170-180 mi onunla kastım. O videoyu izlemediyseniz de gidin izleyin. Ben iyi butonuna koymuşumdur o videoyu. Mükemmeldi ya. Tam saka olarak hiç güzel değildi ama video mükemmeldi, taktik mükemmeldi. Ben iyiye koyarım onu. Siz gidin izleyin. Cidden. Öyle bir taktik yok ya. Ey, kanarlar mı? Belki kanmayabilirler ama kanarlar ya, kanarlar. Kanarlar kanarlar. Ya sık sık. Taktik çok güzel. Hala yapanlar vardır o taktiği. Mükemmel. Öyle böyle değil. Harika ötesi. Harika. Mükemmel. Neyse biz oyuna odaklanalım. Onu zaten siz istemişsinizdir. Kurtsunuz sen siz. Bu arada geri dönmemizin şerefine bu videoya bir 100 like atarsınız diye düşünüyorum. Değil mi? Asya'yı kurtar. Değil mi? Asya'yı kurtar. 100 like bekliyorum bakalım. Önceki videoya kaç istemiştim? 3 istemiştim galiba. Onu atmışsınız. Bu videoya da bir 100 yapıştırırsınız. Hadi bakalım siz yaparsınız siz. Siz yaparsınız, güveniyorum ben size.
Haydi bakalım, yaparsınız siz. Öf. Bu arada 6 dakika sonra Void 6 dakika diyorum ya. 6 wave sonra Void geliyor. Yani Void de boş adam değil yani, biliyorsunuz. Yani daha yeni bak. Daha yeni koyuyor. Bir dakika, 14.200 değil miydi? Heh. Dedim bunlar beni andırıyor. Andırmayın lan beni. Severim sizi. Şimdi ne yapsam? Maxlamaya gerek yok. Ben Facer diyeyim. Bir Facer. Hop, 562 80. Güzel. Zor sok paramız olmadığı için maxlayamayız. Void'de sok paramız olsak onunla maxlarız artık. Şu anda maxlayamayız. Bu piyasam bitene kadar ben Facer koyasam böyle. Haydi bakalım. Yeter, param mı bitti? Param bitti, fakir oldum. Heh. Bak nasıl tuttular be. Tutunsa bırakmıyor harbiden. Mükemmel yer. Hadi oğlum siz bir şunları eritin. Şunları eritin, ondan sonra oynayabilirsiniz hadi. Ne, bir spana da okuyayım ben. Setleri mi ki koyayım, Facer mi koyayım? Facer. Bu pisi yazdıktan sonra spamı da okuyayım. Duf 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 duf. O anladı ben. Hop, bunu da yapalım. Bir tane daha maksimum 20 koyuyor, tamam. Göstererek 560 560 560 560 560. Seviye 1 var mı? Seviye 1'sin. Yapınız. Sen de seviye 1'sin. Sen seviye 1 değil misin lan? Bak. Gitmiş kostüm almış. Şu Facer'lara kostüm almayın ya. Facer'lara kostüm alınmaz ki. Çok kötü ediyor Facer'ı. Facer'a kostüm getirerek çok büyük hata ettiler. Ben Facer fanı olarak bu durumu hiç sevmedim. Kostümü geri kaldırın. Facer fanlar şikayette. Bir tek ben şikayetteyim galiba ama olsun. O kadar video çektik kan kaldırırsınız artık. <laughs> Bence de çeker ya bir de.
Hadi bakalım. Şu anda var ya mükemmel bir facer ordumuz var. Mükemmel. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Susarsın onu ya bilmiyorum ya. Yeni getirmişler de. Niye getirmişler? Bu da görürüz bakalım neyse yarıyoruz. Hadi ya Nüsvev. 9 dakika olmuş lan. Hadi. Void'i kesersin sana. Anam. Anam. Bunu görmüş müydük önceki bölüm? Görmüştük galiba. 38'te mi ölmüştük biz, 39'da mı? Kaçta öldük lan biz? Onu gördük diye hatırlıyorum ben de. 13K. 13K. Başka. Bu da 18 200. Hadi beyler. Aa, dur ben komutan koyayım. Bir tane satayım. Hangisini satayım? He. Dedim ben de bu bir kostümümü koyuyor, bir kostümsüz koyuyor, ayırır. Dur, hepsini vermesi lazım. Komando var çok da önemli değil. Çünkü benim odam Facer var. Ben size hepsine de vermek zorunda değil zaten. Şurada bir yerde boş alan varsa koyayım oraya. Buraya koyuluyorsa. Heh. Şu anda herkese veriyor. Bir şey 800. 1900 maksa maksa. Heh. Saldırın. Hadi. Öf, mükemmel. Bir tane daha satayım. Şu setlere koyayım. Setler. Alın size oyunsak. Setler için oyunsak mı? Bütün setleri veriyorum ha. Hepsini vermesini istiyordum. Neyse. Bunun da maksa. Duf. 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 Aynı bakalım bir tane daha satayım. Hepsine versin. 800 bin 20 4000. Kim ona veriyor değil mi? Şuradaki veriyor değil mi? Veriyor, tamam. Hadi beyler biraz motivasyon ya. Motivasyonu da ben mi versem ben size? He? Ya sen bir havaya sık. Kopsun bizimkiler. Bak görüyordun dur tuf tu tu tuf tuf tu tu tuf tu tu tuf tuf. Dur adam akıllı gelsin de göstereyim.
Bakın. Kostümle birlikte çok güzel olmuş yani. Bak. Çok tatlı. Çok sevdim ben bu komutanın kostümünü ya. Bütün kostümleri çok sevdim de işte komutanınki daha hoşuna geldi. 13K. 13K. Başka hangisini 13K yapayım? Bunu yapsam da yer yok. Bak dans ediyor. Dans ediyor tipsizler. Tipsizler dans ediyor. Kaç dakika oldu? 12 dakika. Keseriz keseriz keseriz. Sanırım seni sadece myself öldürebilirim yani. Daha sonuna. Gel yan gel. Gel, senden korkan senin gibi olsun lan. Senden korksaksak. Oğlum topluluktan korksaydık YouTube'a girmezdik lan, sen hayırdır ha. Orası bizim cehennemimiz oğlum. Ayağını denk al seserim ha. Adam bak. Hayır ben korktum da gelmesem acaba videoyu bitirsek mi burada? O kadar atar gider yaptık, şimdi ölmeyek. Çok büyük rezil olursa. Şu anda yapabileceğim bir şey yok benim. Şunlar maksarım. Hatta niye yapmıyorum? Maksa, maksa ve maksa. Evet. Yani yapabileceğim bir şey yok başka. Aha geliyor. Var ya ilk defa bu video gördük he. Hayırdır lan? Oğlum hayırdır lan? Tabii ben daha önceden gördüm o video ama ilk defa YouTube'da gördük. Bana bak, inler oceanı. İnler oceanı sinirimi bozma. Öldük mü? Yok yok. Yok yok bir şey yok, bir şey yok. Yok yok bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok. Yok yok bir şey yok. Hadi bakalım öldürün şunları da. Evet aferin dostlarım, evet böyle devam. Böyle devam. Evet sen niye konuşmuyorsun lan? Sen? Niye konuşmuyorsun lan? He? Seni biz videoya koku olarak dur diye mi aldık lan? He? Neyse konuşmasın. Asap sokuz. Heh Void'e vurmaya başlasın da. Ya şu adamları gönderme ya. Void. Tak tak gel yan. Tak tak gel. Tak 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 alırım ben seni. Hadi yürüyün. Hadi. Dur kardeşim kesme. Bak buraya gelmeyecekler eminim. Eminim buraya gelmeyecekler. Çok eminim yani. Bir de dans ediyorlar. Void dans etmiyor değil mi? Yok Void etmiyor, diğerleri ediyor. Bak buraya bile gelmeyecekler. O kadar eskiler ya. Buraya bile gelmeyecekler. Bak bak. Bak gardiyanı nasıl vuruyor. Bak bak. Bak. Gardiyanı nasıl vuruyorsunuz? Bak. Sarsarı fuyansek neredeyse adamlar. Bak bak oğlum, buraya bir gelmezlerse var ya. Üf yani. Üf. Israr gelebilir bir tek. Onlar da gelmez. Sen nereye geliyor? Bura benim mekanım. Son 2000 param olmuş. Maxim bari. Maxa.
Hı. Max'a. Bakın. Maxet. Ey gönlümün efendisi burada. Ama sizden daha buraya gelemediler lan. O ite vursas neredeyse. Ama Void'e vuruyorsan. Ana. Oğlum Void'i kesersek var ya süper olur. Mükemmel, videoyu bitiriyoruz. Arkadaşlar part 2'si gelsek part 2'sinde yenses Void'i. <laughs> Yakka part 2 gelmesek hadi ağırız ağırız ağırız. Ağırız, videoyu yayınlayamazsak ben biterim. Ben biterim. Sana bak. Evet evet, çok güzel çok güzel çok güzel. Evet, videoyu yayınlamak istiyorum, evet. Videoyu yayınlamak istiyorum. Videoyu yayınlamak istiyorum. Videoyu yayınlamak istiyorum. Evet. Hadi. Hadi, edit programım olsaydı Void'i kestiğimizde gösterirdim ama edit yok işte, format attık bilgisayarıma o gibi. Hadi yeneriz be. Yeneriz be. Bu kim ki? Yendik. Yendik, Void'i dövdük. Void'i yedik bitirdik. Yedik bitirdik Void'i. Void ağlıyor şu anda. Abi vurmayın, abi vurmayın diyor. Ve arkadaşlar Void öldü. Son bir yer geri sekir. Sekilsinler sekilsinler. Peki o zaman sanırım hepiniz kazandınız. Tabii yani. Şimdi oyundaki bütün kuralları koyalım. Sen. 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 Ve sen. Siz bir de Maxim sesi. Mükemmel bir manzara. Mükemmel. Evet arkadaşlar, bu videoda buraya kadar da daha fazla böyle video istiyorsanız beğenmeyi, paylaşmayı, like atmayı ve abone olmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bye.